Bali'nin merkezi Denpasar'dır. Bir anlamda çarşısı desem yeri, trafik böyle vıcır vıcır yoğun olduğu, insanların yoğun olduğu yer Denpasar. Denpasar bölgesinde aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ama diğer yerlere göre yeme içme olsun, alışveriş olsun o kalabalıktan dolayı bir tık daha pahalıdır. Ama Denpasar da buranın kalbi bir anlamda. Şimdi Denpasar'da bir anıt var. Oraya gideceğiz. Onun hikayesini sizlerle paylaşacağım. Hep beraber o anıtı görelim. Arkamda Bajra Sandhi anıtını görüyorsunuz. Bu anıt Hollandalıların adayı işgale kalktığı zaman giriştiği katliamda öldürülen Balililer için yapılmış bir anıt. Bugün Uygar dediğimiz Hollandalılar kadın çocuk demeden bir günde 1000'den fazla sivili öldürmüşler adaya saldırdıkları zaman. Ve onlar da savunmaya çalışırken ölen kişiler adına bu anıtı yapmışlar. Bir günde 1000'den fazla öldürülen Balili için yapılan bu anıt valilik binasının tam karşısında bir parkın içinde gerçekten de güzel bir mimarisi var. Anıt mimarileriyle ben de ilgileniyorum. Hatta bu konuda bir kitap da yazıyorum şimdi. Bu anıtı detaylı bir şekilde içine girip çekeceğim. Neyi var neyi yok hep beraber görelim. Bu arada Uygar Avrupalıların ne yaptığını da biraz Asya'da daha iyi görelim. Bunlar ne kadar Buda heykeli varsa alıp götürüp eritip çan olarak kullanmışlar Avrupa'da. Buradaki bütün değerleri sömürüp şimdiki zengin Avrupa'yı oluşturmuşlar. Ama aslında kök kesinlikle Asya ve burası. Bugün bunların özgürlük günüymüş, bağımsızlıklarını kazandığı gün ve burada öldürülen Balililer için bir anma yapıyorlar aynı zamanda ve özgürlüklerini kutluyorlar bir anlamda ve bu ölen, katliamda ölen kişileri anıyorlar. Bunlar lise öğrencisi, buna yönelik bir resmi tören düzenlemişler. Sıra sıra böyle gelip özgürlük gününü kutluyorlar.
Oh, it's a video. You can speak Turkey.
Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Denpasar'da uygun fiyatlı nerede alışveriş yaparız derseniz kapalı halk pazarları var. Şu anda da Krishna Ole Ole isimli halk pazarındayız. Fiyatlar nasıl? İçeride ne satılır? Çocuklarımıza birkaç hediyelik eşya almak istiyoruz. Birlikte gezelim ve fiyatları da görelim. Şimdi de yanımda ahşap ustası Victor var. Bütün buraları tek tek yapan adam. Victor'un gerçekten işçiliği muhteşem.
Victory Art. Victory Art.
Victory Art.
Ya.
Evet, Victory Art. Victory'nin yeri yani marangoz. Victory aynı zamanda adadaki pagan totemlerini yapıyor. Bunların inançları gereği tapındıkları tanrılar diyeyim yani. Bunlar puta tapıyor ve bu totem denilen bu putlardan imal ediyor burada kendisi. Burada elemanları da var. Sonra bunu satıyor. Totemleri tek tek bir çekelim. Bakın bunlar ilk çağlardan beri hakikaten onlar için kutsal tanrılar yani.
Saya nama YouTube-nya apa?
Tapındıkları.
Saya tanya nama YouTube-nya apa?
Burada da böyle süslü, işçilikli güzel What is this, Victor?
Panel.
Ha, panel.
Dekorasi for wall.
Aynı dekoratif panelmiş bunlar. Aynı zamanda işte günümüz bunlar hepsi işte kendi inançları gereği tanrılar. Bakın burada devasa bir totem var. Şöyle geçeyim. Bir tanrıça heykelci. Devasa. Burada gene ağlayan bir totem. Şu neymiş? Bir iguana figürü. Ama büyük yani, bayağı büyük. Mesela bu gerçekten büyük. Kocaman bir kütüğü yapmış.
Look inside, boss. Inside.
İçeriği bir bazılarının işçiliği kaba ve ilkel ama bazıları gerçekten çalışılmış. Mesela şundaki işçilik harbiden muhteşem. Ağaç olarak suya dayanıklı tropik bölgelerde yetişen tik ağacı, abanoz ağacı gibi kaliteli ağaçlar kullanıyorlar. Bu ağaçta bir tane budak bile göremezsiniz. Gerçekten Victor'un işçiliği muhteşem. Bakın şu toteme bir bakın. Üst üste kaç tane. Oo, şuna bak. Burada bütün Asya'da ejderha kutsal sayılır. Dragon, dragon rölyef.
Yeah, dragon.
Burada bir dragon rölyefi yapmış. Bu muhtemelen bir kapı için. Victor, how much money?
It's 8 million. One set.
Oo, 5.
2 two.
Evet, ikisine 5 milyon rupi diyor. Yani bu da yaklaşık güzel bir işçilik. Good. Şimdi burada bir şey var. Tanrıça gene heykeli. Bunlar hep kapılar için yapıyormuş. Yani günümüz villaların kapıları için panel üretiyor el işçiliğiyle. Ama harbiden çalışmış yani. Victor işçiliği güzel, çok güzel. Muhteşem bir işçiliği var.